Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün ne, bu e, bugün ne yapacağız? Bugün e, bir duyuru yapacağım. Ama öncelikle sizlere gün, saat, tarihleri vereyim. Bugün günlerden on bir Ağustos Pazar. Evet, on bir Ağustos Pazar ve saatler on sekiz on dört. Evet, on sekiz on dört, yani altıyı çeyrek geçiyor. Ben de dedim ki şu duyuruyu bir yapayım. Ee, ve şu duyuruyu da geçmeden önce şöyle bir beğeni butonuna yaparsanız çok mutlu olurum. Ee, şimdi e, duyurumuza başlayalım. Öncelikle benim doğum günüm yaklaşıyor. Benim doğum günümü kutlayan herkese canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, tabi bazı günler anılarımız da oldu. Yani mesela sizlerle ee, çok anılarımız oldu. Bir sürü bir sürü videolar çektik. Ee, Beşiktaş Galatasaray derbisini yaptık. Ondan sonra şişe çevirme challenge yaptık. Bu tür videolar e, gelsin mi? Yorumlarda yazın. Ve yakında da inşallah e, on sekiz yaşına gireceğim. on sekiz yaşında özgür bir adam olup e, tüm isteklerimi yerine getireceğim. Ve inşallah da öyle olur diye umu-, umut ediyorum. Çünkü e, bu tarz çektiğim içerikler beni birazcık yoruyor. Çünkü yoruluyorum bu tarz içerikler çektiğim için ben. Yani mesela şişe, şişe çevirme challenge yaptım. Ondan sonra Beşiktaş Galatasaray derbisini çektim. Ve dün de Fenerbahçe Adana Demirspor maçı vardı. Onu da ellerim. bir sıfır Fenerbahçe yendi. Ben de, bir, ben de biliyorsunuz ki bir takım olarak Fenerbahçeliyim. Ee, ve bu kararımdan asla ve bu takımdan asla geri dön geri dönmem. Yani ben asla ee, küçükken dönektim biliyorsunuz. Ee, Fenerbahçe'den Galatasaray'a, Galatasaray'dan Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Trabzon'a diyorum. Ama şimdi gerçek takımının ee, başına geçtim. Yani benim takımımın adı Fenerbahçe kardeşim.
Evet. Benim takımımın adı Fenerbahçe ve bu hiç değişmeyecek. Bu sefer ee, şöyle bir şey daha söyleyeyim gençler sizlere. Artık Instagram açıldı. Instagram açıldığı gibi de inşallah Instagram'ımda da takipçilerim artar. Ee, tabi bu Instagram açılmışken Instagram hesabıma da girin bakın. Çok güzel içerikler yapıyorum ben orada da. Mesela ee, bu akşam değil de diğer akşam. Evet. Diğer akşam büyük bir sürprizle e, karşı karşıya geleceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu tarz içerikleri çıkmak istiyorum diye bu kanalımızda. E, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.